On yedisi, Ağustos'un çıkmasına on dört gün vardı. İkinci bin yılın, yani Milemyum'un son senesi, bin dokuz yüzlerin doksan dokuzu. Zamanın Orgu'nda gerilmiş yaylar, mekanın tahtında gerilmiş faylar. Ay ve güneşi cem etmiş bir Ağustos sıcağı. Zilzal dersi alıyor Berlin'de okurlar. Ağustos rüştüne ermemiş henüz, on yedisinde bir taze. Deniz neye iştahlanıyordu? Dağların hangi kayaları kaymaya yazılmıştı? Yüz binlerce özel hikâye, bambaşka bir hayalin peşinde yastığa başını koyuvermiş.
Ha.
Nöbetçi hastaneler, eczahaneler, bişuurlar. Kendi yaralarını saramayacakları bir gasık gecedir bu. bir. Saat iki. Asayiş ber-kemâl. Üç olur, suç olur. Vukuatı var Körfez'in, vakıa, vuku bulmuş Marmara'da. Kemal, bihaber, Zevali Ankara'nın, İstanbul'u kuşatan meleklerin kanadı. Cibril'de rahmet, İsrafil'de bir vazife kanadı. Saat.